Öncelikle herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Tam ayılamadım. Ama günaydın. Bugün günlerden salı günü. Okul vlogu çekiyorum. 4 gün çekeceğim diye düşünüyorum ama 4 günde çok uzun bir video olabilir. Çok uzun bir video olmasından korktuğum için her an her şey olabilir. Bugün aşı olacağım. Pazar günü aşı olamadığım aşıyı. O video da şurada bir yerde çıkar. Neyse ama bugün aşı olacağım. Çok heyecanlıyım ve çok korkuyorum. Ve altımı değiştirdim bu arada. Eşofman vardı. Siyah pantolon giydim çünkü normalde kot montumu giyecektim ama sonra havanın çok soğuk olduğunu fark ettim. Sarılı siyahlı montumu giyeceğim ve gri eşofman da pek olmuyor. Hava buz gibi olduğu için aslında birazcık da üstümü değiştirdim. Zaten içimde birazcık çıkın. Öyle yani. Şimdi bir kahvemi içip evden çıkacağım. Okula gideceğim. Konuşuruz zaten. Hi. Kentucky'ye geldik. Yemek yiyeceğiz. İnsanlar biraz tuhaf bakıyor. Neyse. Buradan sonra da aşı olmaya gideceğim. Sonra okula gideceğiz.
Buna bak, ikinci yolladığıma.
Bu sefer aşı olabilecek miyim? Dedin.
Olacaksın artık.
Sana bir daha yapmaları yok mu oturtup? <laughs> Zorla oturtuyorlarmış.
Değil mi?
Çok soğuk. İğrenç bir soğuk var. Çok kıskanıyorum İstanbul'u, Türkiye'yi. Antalya'da kar yağmış ya.
Dün de tam anneme şey demiştim ha. Saçma sapan gidip Antalya'da kar yağmaz herhalde falan <laughs> demişti. Antalya.
<laughs> Antalya'da 30 yıldır ilk defa kar yağmış.
Çocuğum ya.
Burada da kuru bir soğuk var. Yani ışıktan arkası böyle beyaz patlıyor sanıyorum.
Bir dakika, kameraya bakabilir miyim?
Hava o. İğrenç bir hava. Sisli. Ağzım üşüdü, maskemi kapayım. Havaya bir look.
Çakmak.
Havayı bulduk.
Fatih Tünün.
Çok yakın.
Tünün. Ananı sikeyim, pardon.
Şişe bakar mısınız? Ne dedin sen ya? Neyse. Şimdi bir alışveriş merkezine gidiyoruz çünkü. Kaban alacağım kendime. Burada iki montum olduğu için artık kaban alacağım kendime. Zara'dan alacağım. Alışveriş merkezine gidiyoruz ama yine de. Öyle. Yani kıyafet içimdeki çoraplarla falan çok komik. <laughs> Bacaklarım. Şuna bir look yani. Bambaşka biri oldum. Gençleştim resmen.
Şey yapabilirim.
Alamayacağım ya. Hadi alalım.
Cidden mi?
Ha. Hayır. Alabilir miyim bunu? Buraya geliş kılığıma bakın. Hi. Yine aşırı kalın giyindiğim bir gün. Çok komik bir yerde duruyorsunuz ama. Ne yapayım? Şimdi şöyle. Kendime yeni bir kaban aldım. Çünkü bende şimdi kaban var iki tane. Biri siyah, biri krem rengi. Ama benim değillerdi, halamındı ve böyle ben de ama böyle çok üstte oturuyor ve ben de sevmiyorum açıkçası ve kışlık şeylerle falan giyemiyorum. O yüzden kendime Zara'dan bir kaban aldım. Aslında annemin bana hediyesi gibi diyebilirim. Göstereceğim şimdi size. Bayağı kalın bu arada. Astarlı falan içi ağır. Oversize. Aşırı keyifli bir kaban. Çok sevdim ya. Öyle bir şeye çok aşırı ihtiyacım vardı. Boydan da göstereyim. <laughs> Kıyafetim de çok absürt duruyor ama kabanı çok sevdim. Ne giyeceğim belli oldu yani. Bir de bugün değişik bir kahve aldım marketten. Onu deneyelim diyorum. Çünkü merak ediyorum açıkçası. Askım mı yok benim? Şimdi şöyle bir kahve aldım. Yarın deneyeceğiz bunu. Yarın vaktim olursa sabah. Olmazsa da akşam artık. Şimdi kapıyorum. Yarın sabah zaten. Takılırız. Konuşuruz.
Bye. Bye. Videoda biraz kaybolduğunuzu biliyorum. Ama bir haftalık bir video olacak gibi duruyor şu anda. Şu an Starbucks'ta Elif'i bekliyorum. O geldiğinde konuşuruz. Yani az önceki fail'i yüzünden bir daha çekiyoruz bu videoyu. Evet.
Merhabalar.
<laughs> Elif'i özlemişsinizdir arkadaşlar.
<laughs>
Bayağıdır yok.
Arkadaşlar beni... Bak, şeye gittik Yağmur, hatırladım en son ne zaman buluştuğumuzu.
Ders çalıştık sözde, evet.
Şey, evet.
Şuraya gelsin o video. Noel pazarı.
Noel pazarı videosu, evet. Nereye gelecek?
Ders çalışmaya diye.
Buraya mı?
Evet. <laughs>
<laughs> Ben varım, izleyin.
O video da komiktir bu arada. Ders çalışmaya diye gittik. Sonra Noel pazarına gideceğiz diye ders çalışmadık. Kahve içtik, öyle Noel <laughs> pazarına gittik.
Aynen ve çok fazla şey yedik. Onu da söyle.
Evet. O video zaten başlığında açken izlemeyin yazıyor. Çünkü sosisli yedik.
İzlememesi gerek.
Burger King yedik. Türkçesini unuttum. Pamuk şeker yedik.
Şuraya yedik.
Churro yedik. Daha ne yiyelim?
Sıcak şarap da içtik.
Sıcak şarap da daha ne yiyelim? Patates yedin sen.
Patates yedim, evet. Ben sosis yemedim, patates yedim.
Yani güzel video. Hava çok soğuk ama. Ama yeni montum beni sıcak tutuyor.
Tutmuyor, yalan söyleme. Titriyordun demin.
Ama sıcak tutuyor. İçim ince.
Niye ince giyindi? Duyuyor musunuz? Yağmur ince giyinmiş.
Gün içinde üşümedim. Şu an hava karanlık diye üşüyorum. Havanın 5'te kararması dışında sıkıntı yok ama.
Evet, hava çok erken kararıyor.
İğrenç bir soğuk ya. İstanbul, Türkiye'de her yerde kar yağıyor bak. Her kamerayı açtığımda Antalya'da 30 yıl sonra kar yağmasını söylüyorum.
Evet, İzmir'de de yağacak herhalde.
Yani çok sinirliyim. Türkiye'ye, hava durumuna çok sinirliyim.
Ama ben oradayken yağmadığı için çok sinirliyim.
Evet. Yazık.
Çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ben Rita, Yağmur arkadaş. <laughs> Ben Cem aşık.
Rita sus.
Cem an. If anyone knows Cem, he's mine, okay?
Elle sait pas que personne ne va savoir ce qu'elle est en train de dire parce que it's a time lapse.
It's not a time lapse. I know, I'm not dumb.
Niye bana bakıyorsun?
Kidi. Ha? KFC.
Ew.
Cookie de KFC. Açacağız mevzu buraya açıldığı için. Normalde bu tarafı olsa daha güzel olur. Başka
Evet, bu video çok sapıttı. Bir haftalık <laughs> video oldu. Ama çok sapıttı çünkü ben çekmedim aklıma akıllı. Neyse. Utandım.
ne oldu? Niye yukarı çekiyor?
<laughs>
<laughs>
Neyse, Ikea'ya gidiyoruz şimdi. Yapacağımız şey için aynalar alacağız. Özet geçmek gerekirse
Yalnız bakayım göstersene.
<laughs> bir <laughs> müzik ve video hazırladık. Bunu böyle bir enstalasyonun Türkçesi ne?
Enstalasyon. Türkçe'de de kullanılıyor enstalasyon.
Pek inanmadım.
Vallahi kullanılıyor enstalasyon.
<laughs> Pek inanmadım. Neyse. Öyle bir şey yapıyoruz. Biz de böyle altıgen yapacağız. Bir tarafta ekran olacak. Diğer taraflarda da ayna olacak. Şimdi ayna almak için Ikea'ya geldik. Gidiyoruz yani. Aynaları da zaten sonra evimize götürürüz dedik direkt. <clears throat> Yoruldum. Nefes nefese kaldım. Öyle yani ben bir de mum falan da alacağım. Keyifli. Güzel bir şey aldım. Market alışveriş çantası. Çok bana niye öyle bakıyorsun? Neyse.
Niye bebek gibi konuşuyorsun?
Öyle. Ben bir bebeğim. Ay. Hayır. Neyse bir de mum aldım kendime. Muma ve kibrite ihtiyacım vardı. Mumlarımı yakamıyordum.
Arkadaşlar montunu gördünüz mü?
Montuma bir look. Videoda var ki ben bir haftadır çekiyorum. Hiç kurguda yapmadım.
Ha doğru.
Hafta sonu da çektim. Yani hafta sonu kapattım da videoyu. O kısmı koymayacağım artık. <laughs> Tam bir haftalık video olsun. Şimdi okula geri dönüyoruz.
Cinderella. Bugün artık günlerden cuma. Haftanın son gününü vlogluyorum. Aşırı karışık bir video oldu. Farkındayım ama uzun da oldu. Canım sağ olsun. Yaptığımız şeyi göstereceğim şimdi size. Böyle dışarıdan aslında bir kutu gibi gözüküyor. Ama içeride her tarafa ayna koydum. Altıgen şeklinde içerideki form. Böyle bir illüzyon, bir oyun gibi bir şey yaptık aslında. Öyle. Bu arada bitirdik tamamen her şeyi. Hocaları beklemeye çıkacağız şimdi. A4'ümüzde bastık falan. Telefonumu temizledim. Ve şaka değil. 7500 fotoğraf sildim. Ve şu an 4500'e düştü. Bayağı bir temizledim. Yani 11.000, 12.000 fotoğraf varmış ya. Şaka gibi. Neyse, temizlendi en azından. Şimdi yukarı geri çıkacağız. Öyle. Ben bu video işinde çok kötüleştim sanırım. Her neyse. Size birazcık özeti geçeceğim. Kötü geçmedi. Fena geçmedi. Güzel geçti gayet. Hocalara sunduk falan. Çok geç çıktık okuldan. 7'de çıktık. McDonald's'a gittik. Ben nugget yedim. Çünkü sağlıklı beslenmeye başladım. Ama bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.